Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte çok güzel bir video paylaşıyorum. Yine arkadaşlar saatlerimiz cumartesi on iki sıfır sıfırda ve şöyle hemen tanıtacağım ürünü de getirdim. Bugün arkadaşlar diyabetli arkadaşlarımızın çoğu biliyordur. Yeni çıkan bir pompayı tanıtacağım. <clears throat> Çok da yeni sayılmaz ama yani pompaların en üst modeli. yedi yüz seksen G MiniMed pompa arkadaşlar. Bugün bu e, pompayı birlikte inceleyeceğiz, tanıtacağız. İlk defa açacağım, ilk defa bakacağım. Ben de çok heyecanla, sabırsızlıkla bekliyorum. Çok güzel bir pompa olduğunu söylüyorlar kullananlar. Biz zaten bunu almak istiyorduk. Aslında bunun bir alt modeli olan altı yüz kırk G'yi almak istiyorduk. Doktora söylediğimiz zaman da bir üst modeli çıkacak, bekleyin demişti. Biz de bekledik. İlk başta bunu açacağım. Şöyle bir şey var. Bu arkadaşlar pompanın bir de uygulaması var. Hatta uygulamasını da yeni aldığım telefona yükledim. Neden yeni telefon aldım? iPhone arkadaşlar. Ee, neden yeni telefon aldım? Çünkü bizim telefonlar bu pompanın şeyine uymuyormuş. Şöyle iPhone hatta daha şunu çıkartmadım bile. Daha bugün geldi. Yani bugün aldım. Hatta birlikte çıkartalım. Evet. iPhone şeyini çıkarttım. Apple. Siri ile biraz konuşalım mı? İnternetim açayım. Bir dakika. Evet, internetimi açtım. Bir kere Hey Siri nasılsın diyeceğim ve videoya geçeceğim. Hey Siri nasılsın? Merhaba de.
Gayet iyiyim. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sonra görüşürüz.
Kendi kendine kapatacak, kapattı. Evet, şimdi internetimi kapatıyorum. Ee, daha uygulamayı yüklemediğim için internetimi kullanmayacağım. Bugün aldığım iPhone. Evet, bunu kenara koyalım. Daha sonra orada uygulamayı size göstereyim. Şurada arkadaşlar gördüğünüz uygulama Medtronic MiniMed uygulaması. <laughs> Oradan da kendinize görebiliyorsunuz. Bu şekilde bunu biz doktorlarla yapacağız. O yüzden direkt kapatıyorum. Bayağı bir şey izlemişim. Evet. Şimdi pompamızı açalım. Hatta arkadaşlar ben şurada şöyle gözlerimi kapatacağım ve siz buna bakın. Açılıyor. Ay, kutusunun çok güzel olduğunu söylüyorlar. Bakalım. Nasıl bir şey acaba? Nasıl? Güzel mi? Bunu Sharpie Lafım yarım kaldı. Ekrandan görüyorum şu an. Çok tatlı değil mi? Arkadaşlar bence siyah daha tatlıymış. Bayıldım. Bakın bu benim şu anki olan ve bir de yenisine bakın. Bu daha küçük sanki. Ne kokuyor? <laughs> Çok değişik bir şey kokuyor. Bakın işte bu şekilde. Aa, çok güzel bence. Hemen az daha düşüyorum. İçinden bir şey çıktı. Dur bakalım onlara. Hepsine bakacağız arkadaşlar birlikte. Önce şunu bir geri koyayım. Evet. Arkadaşlar pompamız bu şekilde. Ben şöyle geleyim. Bunu buraya koyayım. Pompamız arkadaşlar bu şekilde. Şöyle bunu alabiliyoruz. İçinde böyle iki tane bir şey falan var. Bunları daha sonra bakacağız. Şimdi yedi yüz seksen G pompamız arkadaşlar. Bu şekildeymiş. Yine bunun da üstünde bir jelatini var ama bunu ben çıkartmayacağım. Az önce iPhone'umuzun şeyini çıkarttık. Bunu çıkartmayacağız. Arkasında şöyle bir yer var. Buradan bunu böyle ittirerek çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar bakın. Hemen karşılaştırmamızı yapalım. Ee, tabii bu pembeydi ama bunun renk seçeneği yok. Ama kılıfları var. Kılıf alınabilir. Hatta bunun bende mor bir kılıfı vardı. Çantası bile vardı. Ee, şöyle. Aynı boydalar ya hemen hemen. Hemen hemen aynı boydalar. Bu çok hafif daha küçük. Evet aynı aslında. Bu şekilde tuşları var. Şurada bir kapak var. Çok da kurcalamayacağım. Evet bu şekilde pompamız. Pompamızı işte ben zaten kurarken de yani takılırken de video çekerim arkadaşlar sizinle. Ne zaman olur bilmiyorum ama doktorlarla haberleşmeye geçtik. İşte şekerlerimi falan yolluyoruz. Bazalları ee, buna aktarmaları gerekiyor. O yüzden ayar yapıyorlar şu an. Hatta şu anda şekerim doksan dokuz. Şöyle şöyle göstereyim. Gayet güzel gitmiş bence. Bakalım diğer saatlerde. altı saatlik bile harika. on iki saatlikte biraz sonlarda bir yükseklik var bu şekilde. Evet, yirmi dört saatlikte şöyle biraz yüksek gitmiş. Evet. Açalım. İçinde iki tane bir şeyler vardı. Kutusuna da e, bakacağım. Şöyle bir tanesini açalım. Yalnız çok güzel duruyor. Ben bunu organizer olarak kullanırım arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir kutu. Şuradan çekelim. Ay bu popitlere bayılıyorum. Bu gerçek popitlerden alacağım.
İki tane pil çıktı. İçine pil koymuşlar. Aşağıya koyalım. Başka şeyler daha var mı? Evet. Ee, bu arkadaşlar öncekinden de çıkmıştı. Ama bunun ne olarak kullanıldığını bilmiyorum. Ve pilimizin kapağına takacağımız yer. Şimdiden yedi dakikamız olmuş bile. Sizinle konuşmak arkadaşlar böyle zaman akıp gidiyor ve bana çok eğlenceli geliyor. Evet. Bunlar da öncekinden çıkmıştı. Mavi mavi. Bu galiba kabloları şey yapmak için. Böyle takılıyor ya. Öyle bir şey olması gerek. Öyle. Ve klips çıktı. Arkadaki klipsi. İçinden arkadaşlar bunun takma aparatı çıkmıyormuş. Ee, yetmiş lira mıydı öyle bir şey dedi. Yani o da alınacak. Zaten benim takma aparatım vardı. O yüzden alırım bilmiyorum. Şöyle bir kağıt var. Bir de şöyle bir kağıt var. Şimdi bunun arkadaşlar bir de şöyle açıldığı zaman altta şöyle bir bölmesi var. Bunu da açalım bakalım içinden ne çıkacak. Çekmece gibi gerçekten çok güzel. Bunun içinden kullanım kılavuzu çıktı sadece. Bunu birlikte açalım bakalım. Çekmeceyi ben arkadaşlar yerine koyayım. Gerçekten tam organizer olarak kullanılacak bir kutu galiba. Çok güzel. Bir şekilde kapanıyor. Harika bir kutuymuş. Kenara alalım. Şimdi bunu birlikte açalım. Bir saniye. Evet. Buradan böyle yırtması çok eğlenceli olacak. üç, iki, bir. Olmadı. <laughs> İnsanın keyfi kaçtı ya. Hmm. Arkadaşlar ben bunu açtım. Yavuz Selim sıkışmış, ben onu kurtarıp geleyim. Şimdi arkadaşlar ee, buna baktım. Şöyle bir ee, yani bayağı bir şeyler anlatılıyor. Böyle bölüm bölüm yapılmış. Örneğin şöyle bir göstereyim. Şurada bir bölüm başlığı var mı acaba? Evet. Mesela şöyle bir başlık var. Sonra mesela on üçüncü başlık mesela. Ve bu on üçü de kendi şeyinde ayırmış. Mesela burada ne var? on bir var değil mi? on bir var mesela. Hani bu şekilde bir kılavuz. Bunu tabii annem baştan sona okuyacaktı. Arkadaşlar pompamız bu şekildeymiş. Ben bayıldım kendisine. Takılırken de zaten size de gösteririm. Bence çok güzel. Görüşmek üzere. Yavuz görüşürüz de.
Ne?
Oya.
Dur bak bak. Bak görüşürüz yap.
Görüş.
Dur sen kapatma. Öpücük yolla kapat. Kapat. Bye bye. Dur bir dakika. Ee, bu telefonla da arkadaşlar bir dakika fenerini kapatayım. Dur kapatma. Şey yapılıyor işte. Ee, Minimet uygulaması bağlanıyor. Şurada gördüğünüz Metronik Minimet. Orayı bağlayınca zaten şöyle Metronik. Bu şekilde. Yani nasıl yapılıyor şu an bilmiyorum. Ee, hastanede takılınca arkadaşlar ben yine videosunu çekerim. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I love you.
Dur sen de gel burada. Hoşçakalın.
I love you.
Bay bay.
Bye bye. Gidiyor.
Ne?